Bir diğer sorumuz hocam. Hayatta olan ve diyaliz makinesinden kurtulmak için böbrek organı nakline ihtiyaç olan bir insana hayatta olan bir insanın kendi böbreğini vermesi günah mıdır, sevap mıdır? Böbreği alacak kişinin iyi bir insan olması şart mıdır? Kötü bir insana böbrek verilir mi? Böbreği alacak kişinin iyi bir insan olması şartsa iyi bir insan olduğunu nasıl tespit edilir? Efe teferruatlı bir soru.
Hmm. Neyse teferruat deyince son, mesele şu. Organ nakli konusuyla alakalı. Bu böbrek insanda iki tane olduğu için ihtiyaç fazlası olabilir. Bir, bir böbrekle idare edebiliyorsa bir adam öbür böbreğimi vereyim diye. Nereye verecek? Kendi akrabasında, kendi yakınında bir ihtiyaç varsa o şekilde ona cevaz veriyorlar. Yoksa kalkıp da başkasına böbrek ver. Başkası kendi akrabasından alsın. Sana ne lazım? Başkasının halini kendi akrabaları düşünsün. Herkes kendi adamına sahip çıkacak. Zaruret varsa orada, başka çare de olmuyorsa, e, suni bir böbrek falan böyle bir şey varsa o değerlendirilir. Ondan sonra insana geliniyor. O da insana lazım olmayan bir şey olursa o zaman işte böbrek, işte kas, mas, damar, mamar gibi şeyler. İnsanda bazı şeyler, bazı şeyler var ki böyle insanın kendi bünyesinde yedek olarak bulunabiliyor mesela.
İlik, ilik nakli falan yapıyor.
Onlardan alabilir diye fetva verilmiş. Tabii ki bu kendi aile içinde olduktan sonra kim kime verse bizi, bizi ilgilendirmez. O kendi akrabasına yardımcı olmuş olur. O bakımdan. Niyetine göre kazanır. Ama yabancı birisi kalkıp da zorda darda kalan bir adama bir böbreğini vereceğim. O zaman ne yapacaksın? O zaman onun iyi bir insan olması lazım tabii ki. Yani kötü itikatlı bir adama sen böbreğini versen adam ondan ne yapar? Kötü iş yapar. İyileştiği zaman onu kötüye kullanır. Yanlışa kullanır. Dolayısıyla o zaman o da ondan mesul olur. Yani şerde yardımlaşmayın diyor Cenab-ı Hak. Hayırda yardımlaşın diyor. O yüzden yani biraz tehlikeli bir iştir. Kendi yakınından, akrabandan böyle bir sıkıntı varsa, başka çare de yoksa yani bir istişare yapılır, bir de istihare yapılır. Tevekkül Allah diye bir şey yapılır. Organ naklinde ise önce diş, burun, kulak gibi mesela şeyler, kalp, hep bunlar suni yapılırsa olur. Suni olmayınca ehil hayvanın kemiğinden azasından yapılır. Onların organla yapılır. O da olmazsa bu sefer sırayla ehil olmayan hayvanlardan geliyor ki domuz hariç diğer hayvanlara sıra geliyor. Ondan sonra da insan organına geliyor ki tabi burada insan organının verilmesi ancak ölümden sonradır. Bitkisel hayat değil ha. Çünkü adam dönebilir, kalkabilir. O yüzden organ naklinde çok yani çok şartlar var.
Beyin ölümü gerçek bir ölüm sayılmıyor dinen.
Değil, değil, değil. Adam çünkü o durumda adam karısından boşanmış olmuyor ki.
Evet.
Kefenleniyor mu o zaman? Yok, bekliyorsun.
Yok, doktorlar da zaten beyin ölümünün gerçek olduğunu söylemiyor. Gerçek ölüm olduğunu söylemiyorlar.
Gerçek ölüm. Tabii. Orada o zaman daha adam canlıdır. Canlı olan bir adamın e, azasını kesemezsin, kesemezsin.
Hem de öldürmüş oluyorsun o haliyle.
Evet.